Hakkın.
Squid Game'i izlemeyenler izlemesin.
Bana baksana.
Bolca spoiler içeriyor çünkü son sahne, son bölüm.
Bu hayat
Şu an çokça haberlerde yayılan Epstein Adası, pedofili ve ünlülerin Hollywood'un yaptığı, keyif aldığı oyunlar falanlar filanlar derken, ritüeller derken Squid Game'in burada nasıl bunları ifşaladığını göreceksiniz.
çok kısa.
Bunu neden yaptım peki?
Bu adam
Söylesene.
Squid Game'in yaratıcısı.
Çok parası olan biriyle
Sağdaki de
çok fakir birinin ortak noktası nedir bilir misin? Söyleyeyim mi?
oyunu birincilikle bitirmiş, borçları olan, çok zor durumda yaşayan,
Yaşamak ikisi için de külfettir.
kızını ve annesini kurtarmak için bu oyuna girmiş birisi.
Çok zengin olup canının her istediğini alsan, yesen, içsen bile sonunda hiçbir şeyin anlamı kalmıyor işte.
Oyunda tam...
Bir noktada müşterilerim de aynı şeyleri söylemeye başladı.
Peki bu zenginler neden hayattan keyif alamıyorlar artık? Çünkü adı içinde saklı manevi çöküş yaşıyorlar. Neden? Çünkü ekonomik güçlerini yetkiden kaynaklanan, yani bulundukları konumdan vesaireden oluşan güçlerini kötüye kullandılar ve sadece kendi keyifleri, kendi hayatları için bir para yaratımı söz konusu. Gerek karşılıksız dolarlar basıldı, gerek karşılıksız paralar, bilemiyorum. Ama dikkat edin, hepsi eril. Çoğu eril, %99'u neredeyse. İnsanlar için bir değer üretmeden zengin oldular veya paralarını, ekonomik güçlerini bir değer üretip topluma bir refah, bir iyilik, bir katkı sağlamak üzerine harcamadılar bunu. Eğer bunu yapsalardı, topluma bir değer katmış olsalardı, oradan gelen manevi doyum onlara ömürlerinin sonuna kadar besleyecekti. Mesela bir telefon yaratıyorsun ve insanlığın hayatını kurtarıyorsun, değil mi? Bir kuantum sıçraması yaratıyorsun. Artık oradan gelen parayı sen huzurla yiyebilirdin. Ama ne yapıyorlar? Böyle bir şeyle beslemiyorlar, beslenemiyorlar artık. Evet.
Hayattan artık zevk alamadıklarını söylediler onlar da. Biz
Şimdi burada bir duralım. Yani bütün kaydı şu an bu videoyu bunun için yapıyorum. Kafa kafaya verip,
de kafa kafaya verip biraz düşündük. <laughs>
yani kafa kafaya verip eğlenmek için buldukları şey ne biliyor musunuz?
Dedik ki eğlenmek için ne yapabiliriz diye düşündük.
Çocukken oynadığımız oyunları büyüklere uyarlayıp elenenleri öldürmek.
Eğlenmek mi?
Bu yani. Ve yaklaşık 400 küsur kişiyi öldürdüler.
Yani bunca yaşanan şey
Sadece bu hayatta kaldı.
eğlence için miydi?
Sen galiba unuttun olanları.
Ve bunu her sene
Ben seni oyunu oynaman için Hiçbir zaman zorlamadım.
Zorlamadın ama zaten onun zor durumundan faydalandım mesela. Adam çaresiz. Yani belki kaderde başka olasılıklar karşına çıkacaktı, kurtulacaktı bilemiyoruz ama ana kader planına müdahale etti. Ekonomik güçleri var hepsinin. Ama bu borç batağına saplanmış, gidecek ya da hiçbir yeri olmayan ya da işte boşluğa düşmüş insanlara işte o oyuna davet edip o kartları verip Squid Game kartlarını da verip herkesi şey yaptılar. Oyunları yani zaten seçenek sunmadılar, anlatabiliyor muyum? Hani para istiyorsan bunu yapacaksın. İyilik yapmadılar, yardım etmediler. Kendi vicdanlarını da şu şekilde rahatlattılar. İşte biz insanlara, hiçbir şey kalmamış insanlara şey fırsatı veriyoruz. Zengin olma fırsatı veriyoruz gibi bir şeyle kendi vicdanlarını da rahatlatmışlar. Bu arada hepsi şey böyle, gerçekten cinsi sapık, eşcinsel, zenginler böyle. Oturup işte bahis oynuyorlar, bu kazanacak, bu kazanmayacak deyip bu adama para yatırıyorlar. Bu adam da oyun düzeneklerini kurmuş bir adada. Hepsini aldı, götürdü vesaire derken birinci olan adam da şeye düştü. Manevi çöküşe ve boşluğa düştü. Hiç parasını hiç kullanmadı. Para da yaklaşık ne kadar biliyor musunuz? Türk parasıyla 13 trilyona falan denk geliyor. Ya da 20 trilyon diyelim. <clears throat> Güney Kore parasıyla da 500 milyar won. Evet, bu kadardı.
Hem sen kendi isteğinle oyuna geri geldin.
Çamaşır makinesi çalışıyor. Ay çamaşır bulaşık makinesi çalışıyor.
Gitmiyor. Söyle bakalım. İnsanlara sen hala güveniyor musun?
Peki neden oyuna sen de katıldın?
Küçük bir çocukken arkadaşlarımla ben ne yaparsam yapayım vakit su gibi geçip giderdi.